Şimdi arkadaşlar bir önceki derste fonksiyonel gruplar işlemiştik. Fonksiyonel grupları bir hatırlayalım. Kimlerdi? Alkol, eter, aldehit, keton, organik asit ve ester. Organik asitleri biz karboksilik asit diyorduk. Ester. Alkoller ve eterlerin genel formülleri, e, yani alkol ve eteri tanımamız için gerekli olan gruplar nelerdi? Şu. Ee, önce su molekülünden bahsediyorduk. Su molekülünün bir tane hidrojen çıkarıp yanına R koyduğumuz zaman, yani bir alkil grubu koyduğumuz zaman R O H fonksiyonel grubu elde ediliyordu. Ee, burada O H bir karbona bağlı. Örneğin C H üç O H metil alkol ya da C iki H beş O H etil alkol şeklindeydi. İki tane hidrojeni çıkarıp yerine R koyarsak R O R grubu oluşmuş oluyordu. R O R şeklinde de gösterilebilir. Bu da eter grubu oluyordu. Örneğin C H üç O C H üç şeklinde yazılan dimetil eter. Ya da bu alkil grupları değişebilir. C H üç O C iki H beş şeklinde yazılabilir. Etil, metil, eter şeklinde okunuyordu. Yani R O H alkol, R O R eter ya da R O R şeklinde yazılan eterdi. Aldehit ve ketonda ise aldehit ve ketonda ne vardı arkadaşlar? Karbonil grupları vardı. Karbonil grubu dediğimiz zaman karbon oksijen çift bağ, bir de burada bir R grubu var. Yine ketonda da karbon oksijen çift bağ R grubu var. Burada bu karbona hidrojen bağlanınca aldehit, bu karbona bir alkil grubu bağlanınca e, keton elde edilmiş oluyordu. Örneğin e, aldehitlere örnek verecek olursak R grubu yerine C H üç yazarsak C H üç C O H şeklinde ya da bu şu şekilde de gösterilebilir. C H üç C H O şeklinde de gösterilebiliyordu. Bu bir aldehit grubudur. Alkolle karıştırmayın sakın. Keton grubu olunca da C H üç C O C H üç şeklinde recor diyorduk, hatırlayın. Dimetil keton şeklinde de adlandırılabilir bu. R C O R şeklinde keton grubuydu bu. Bir de organik asit ve esterler. Organik asit ve esterlerde de ne vardı? Organik asit dediğimiz aslında karboksilik asit ve esterlerde ne vardı? Organik asit e, karboksil grubu içeren R C O O şeklinde bir tane daha oksijen bağlıydı. E, ester de yine aynı şekilde karboksil grubu içeren bir yapıydı. Burada organik asit olabilmesi için bu oksijene H, burada ester olabilmesi için bu oksijene R grubu getiriliyordu. Yani aslında aldehit ve ketonlarda, organik asit ve esterlerde şöyle bir şey diyebiliriz. E, aldehit, keton, yani şu H ve R'yi indirgeyebiliriz. Aldehit, keton, organik asit, ester şeklinde yazalım şöyle. Aldehit ve ketonlarda R C O, R C O yazıyoruz.
Organik asit ve esterlerde R C O O, R C O O yazıyoruz. E, karbonil grubuna H gelince aldehit, karbonil grubuna R gelince keton, karboksil grubuna H gelince organik asit, ester olması için de karboksil grubuna R gelmesi lazım. Yani H ve R'ye indirgeyebiliriz bu şekilde. Organik asitleri arkadaşlar şu şekilde de görebiliyordunuz. R C O O H ya da işte R C O iki H şeklinde. Buna ben gözlük grubu da diyordum. Şöyle yazabiliriz. Daha detaylı şöyle gözlük grubu da diyebiliriz. Ester ise şu şekilde de gösteriliyordu. R C O O R şeklinde gösteriliyor ya da R C O O R şeklinde kapalı şekilde ya da R C O iki R şeklinde de gösterilebiliyordu. Bunları hatırladıktan sonra şimdi aromatik bileşiklere geçeceğiz. Aromatik hidrokarbonlar diyelim. Tabii hidrokarbona indirgemeyeceğiz sadece. Şimdi arkadaşlar aromatiklik benzen halkasından kaynaklanan bir yapıdır. Benzen halkası dediğimiz zaman e, altıgen şeklinde içeride pi bağları bir atlayarak yazılan bir e, çizilen bir yapıdır arkadaşlar. Burada tabii pi bağlarının e, hareketinden kaynaklı bir e, yapı daha oluşuyor. Biz buna rezonans yapısı diyoruz. Mesela şu şekilde bir benzen halkası şöyle pi bağları sürekli içeride döndüğü için, şu şekilde pi bağları dönüş yaptığı için pi bağlarının yer değiştirmesinden kaynaklı rezonans yapısı da oluşabiliyor. Buna benzen halkası diyoruz. Tabii altı karbonu var. Her köşe karbonu temsil ediyordu ve bu karbonlara bir hidrojen bağlıydı. altı karbonlu, altı hidrojenli bir yapıdır benzen halkası. C altı H altının yani benzenin özellikleri kolay tutuşabilir olması. Kolay tutuşur. Aynı zamanda oda koşullarında sıvı haldedir. Oda koşullarında sıvı haldedir. E, aynı zamanda zehirli ve kanserojendir. Zehirli ve kanserojen bir maddedir. E, C altı H altı e, yani benzen halkası işte boya yapımında, ilaç ve patlayıcı yapımında, özellikle T N T yapımında, işte yakıt, e, böcek öldürücü ilaçlarda, böcek öldürücü ilaçlarda kullanılabilen, aynı zamanda işte plastik yapımında, plastik imalatında kullanılabilen bir sıvıdır. Oda koşullarında sıvı halde bulunan bir maddedir diyebiliriz. Tabii bu benzen halkası e, nasıl oluşuyor arkadaşlar? Trimerleşme ile oluşuyor. En basit asetilenin trimerleşmesiyle, asetilenin trimerleşmesiyle, trimerleşmesiyle oluşan bir yapıdır. Asetilen dediğimiz en küçük alkindi. C H C H yani C iki H iki.
Bunun üç kere bir araya gelmesiyle oluşan, tabii üç ile çarparsanız bunu en basit anlatımda C altı H altı oluşacaktır. E, tabii bu işte altı yüz sekiz yüz santigrat derece arasında e, kızmış bir boru, e, bakır boru içerisinde, bakır boru içerisinde e, trimerleşerek benzen halkası oluşuyor arkadaşlar. Peki bu benzen halkasının e, türevleri nedir? Bir kere buradan soru gelir. Yani e, asetilenin trimerleşmesiyle halkalı aromatik bir hidrokarbon olan benzenin oluşumu bu şekilde karşınıza gelir. Peki aromatik bileşiklerin türevleri nelerdir? Yani C altı H altı yapısına şöyle bir hidrojen çıkarıp farklı gruplar bağladığımız zaman özel yapılar elde ediyoruz. Şimdi tabii benzen halkası C altı H altı idi arkadaşlar. Bir hidrojen çıkarırsanız C altı H beş yapısı oluşmuş olur. C altı H beş, bakın benzenden bir hidrojen çıkarttığımız zaman oluşan yapı benzil değildir arkadaşlar. Unutmayın. Benzenden bir hidrojen çıkarıldığı zaman oluşan yapı fenil yapısıdır. Bunu sakın unutmuyorsunuz. C altı H beş ile gösterilir. Ee, bir hidrojen çıkarıp tabii biz bir grup bağlayacağız. Ee, şunu da söyleyelim. Benzen halkası sadece bu şekilde gösterilmez. İçerideki pi bağlarının hızlı hareketinden kaynaklı böyle keküle yapısı dediğimiz yuvarlak bir şekilde de gösterilebilir. Biz buna ne diyoruz? Keküle yapısı diyoruz. Şöyle bir çizgi koyup buraya O H koyduğumuz zaman arkadaşlar bunun adı hidroksi, O H hidroksiydi. Benzene bağlandığı için hidroksi benzen yapısı oluşmuş olur. Hidroksi benzenin e, bir diğer adı, özel adı arkadaşlar fenoldür. Fenolü sakın unutmuyorsunuz. Karşınıza çok çıkacak. Bunu C altı H beş yapısına bağlandığı için bir de O H bağladığımız için şu şekilde de gösterebiliriz fenolü. Fenolün özellikleri nelerdir? Çok çıkar karşımıza. Zayıf asit özellik gösterir arkadaşlar. O H bağlı diye baz demeyeceğiz. Fenol zayıf asit özellik gösterir. Yine oda koşullarında sıvı halde bulunur. Antiseptik özelliği vardır. Antiseptik özelliği vardır. Deriyi tahriş ede- edecek güce sahiptir. Deriyi tahriş eder diyebiliriz. İşte, işte plastik yapımında yine kullanılabilir. Vernik boya üretiminde, vernik boya üretiminde kullanılabilir. Fenol yapısıdır, unutmayın. C altı H beş O H. Peki, ee, başka benzen halkasına yine aynı şekilde C H üç bağlarsak arkadaşlar, C H üç metil grubuydu. Metil benzen olarak adlandırılır. Bir diğer adı toluendir. Toluen, bunlar karşınıza çok fazla çıkacaktır. Bunu C altı H beş C H üç olarak da görmeniz mümkündür. Bu da toluen, işte renksiz, E, suda çözünmeyen bir hidrokarbon. Suda çözünmeyen bir hidrokarbondur. Kolay tutuşur. Kolay tutuşur. Aynı zamanda e, plastik yapımında ve özellikle trinitrotoluen plastik yapımında, T N T yani dinamit yapımında, boya üretiminde de kullanılabilir. Metil benzendir, toluendir adı. Peki başka amino benzen dediğimiz amino benzen, amino grubu N H iki grubudur arkadaşlar. Amino benzen olarak adlandırılır. Amino benzen. Amino benzenin diğer adı anilindir arkadaşlar. Ve aynı zamanda C altı H beşe bağlandığı için N H iki bu şekilde de yazılabilir. Bu da arkadaşlar zayıf baz özellik gösterir. Fenol zayıf asitti. Amino benzen yani anilin zayıf baz özellik gösterir. Yine boya endüstrisinde, boya endüstrisinde, vernik yapımında, mürekkep yapımında, kauçuk yapımında, kauçuk yapımında, işte lastik üretiminde, e, deri boyamacılığında, deri boyamacılığında kullanılan bir yapıdır. Unutmayın, heteroatom içeriyor arkadaşlar. Yani bir azot içeriyor. Bu bir hidrokarbon değil. Bu tarz sorularda genellikle hidrokarbon olup olmadığı sorulur. Bir de arkadaşlar iki tane benzen halkasını şöyle birbirine bağladığımız zaman aminobenzen, aminobenzen grubu. Şey pardon, özür dilerim. Aminobenzen değil. Bu bir naftalin arkadaşlar. Bu bir naftalin yapısıdır. C on H sekiz genel formülüne sahiptir. E, beyaz kristal bir katıdır. Kristal bir katıdır. Hangi katı türüne girecek olur dersek arkadaşlar bu moleküler katıdır. Unutmayın. T Y T kısmında karşınıza çıkar. Moleküler bir katıdır. Sadece ametaller içerdiği için. Kolay süblimleşebiliyor. Süblimleşebilir. Keskin bir kokusu vardır. Aynı zamanda işte böcek mücadelesinde, böceklerle mücadelede, kumaş ve yün yapımında, kumaş ve yün yapımında, sanayide işte boya ve yakıt üretiminde, yakıt üretiminde de bu bizim karşımıza çıkar. Daha farklı yapılar neler arkadaşlar? Mesela işte benzen halkasına C L bağlarsanız bunun adı klorobenzen olmuş olur. Ee, başka işte N O iki bağlarsanız N O iki nitro yapısıdır. Nitrobenzen olarak adlandırılır. Ee, eğer benzen halkasına vinil bağlarsanız, alkenleri hatırlamaya çalışmanız lazım burada. Vinil yapısı budur. Yani vinil dediğimiz, şunu yazalım önce. Vinil benzen. Vinil dediğimiz arkadaşlar şu yapıydı, hatırlayın. Buna benzen halkası bağladığımız zaman vinil benzen, yani stiren. Bunun polimerleşmesiyle de polistiren P S şeklinde bir polimer madde oluşur.
Ee, burada arkadaşlar bir de söyleyeceğimiz şu var. Ee, benzen halkasından bir hidrojen çıkarttığımız zaman C altı H beş yapısı oluşuyordu. Bunun adı fenildi. Fenile toparlayalım. O H bağladığımız zaman fenol elde ediyorduk. İşte fenile, e, N H iki bağladığımız zaman aminobenzen yani anilin elde ediyorduk. Fenile C H üç bağladığımız zaman metil benzen yani toluen elde ediyorduk. Burada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğiz. Toluende duracağız. Toluendeki şu C H üçten bir tane hidrojen çıkarırsanız bunun adı arkadaşlar benzildir. Bakın fenille benzili karıştırmayın. Tekrar yazayım buraya. Fenil C altı H beştir arkadaşlar. E, benzil de benzenden bir hidrojen çıkarıp yapısına bir tane C H iki bağladığın zaman oluşan gruptur. Bu da benzil grubudur. Şimdi burada tabi benzilden türeyen gruplar da var. Onları da göstereyim. Benzille C H ikiye O H bağladığın zaman bunun adı benzil alkoldür. Aldehit grubunu artık biliyorsunuz. Benzen halkasını arkadaşlar şuraya aldehit grubu bağladığımız zaman bunun adı benzaldehit olur. Ee, eğer işte gözlük grubu bağlarsanız, yani bir organik asit grubu bağlarsanız bunun adı benzoik asit olacaktır. Bunları iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Ee, bunları biraz ezberlememiz gerekiyor. Ee, ezberledikten sonra işimiz çok daha kolay olacaktır. Bunlar üzerinden soru çözümleri yapacağız.